Vlogun başı bu değil aslında ama başa bunu koymak istedim. Belki sona kadar izlemeyen olabilir. Şu anda kayınvalidemlerdeyim. E, internet olmadığı için yorumlara dönüş yapamıyorum. Eve döndüğüm zaman inşallah yorumlara dönüş yapacağım. E, ama vlog çekiyorum. E, çektiğim zaman da telefonda editini yapıp e, eşime vereceğim. O e, işe giderken eve bırakacak. Video yüklediği zaman e, tekrar telefonu alıp getirecek. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum. Yani kapanışı da şimdi yapmış gibi olayım başında. Size keyifli seyirler. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, yorumlarda bizlerle buluşmayı da unutmayın. E, videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Allah'a emanet olun diyorum tekrardan. Evet, şimdi kayınvalidemlere gidiyoruz. Birkaç gün kalacağız inşallah. Oradan da inşallah çekebilirsem görüntüler çekerim. Görüşürüz orada. Evet, tripodumla da göreve hazırız. Kapıyı kilitleyelim. Şöyle. Tripodum olmadan olmaz. Bisikleti de aldık. Miray yukarıda biner diye. Geldik, kimse yok herhalde.
Biz geldik biz.
Biz geldik ama kimse yok. <laughs> Bahçede olabilirler belki. Bahçeye bakalım.
Alo. Ne yapıyorsun?
Bahçedelermiş. Şimdi bahçeye doğru gidiyoruz. Buradan görünüyor mu? Yok. Ha, aşağıdalar bayağı.
Kolay gelsin. Vay maşallah, hay maşallah.
Kolay gelsin.
Anamdan tutulmuşum bir derdim ya. Oradan ha buraya tutmak.
Orada uğraş gidiyor. Dedim lan bir mağaraya.
Dökülmüş zaten deprem şey oldu diye.
Duyulmaz oğlum, her taraf ses sallandı. Kuşlar duymuyor.
Havai fişek fabrikası mı patlamıştı dedin?
Daha üzerine kadar
Burada havai fişek fabrikası patlamış da. Ben duymadım ama kayınvalidem duymuş.
Hadi. Ne, ne kadarını aldın?
Manzara da böyle.
Ne kadarını alabildin?
Yedi.
İyi gel.
neleri beri biz buraya koşmadık.
Hiç hatırlamıyorum çünkü. Ama bak <laughs> tarla da düzelmiş oldu.
Kepçe bulursam, ha bunları çıkarırsam. Ha buraya kadar konuşacağım buna bu diye. Bana bu inciri ona hepsini kestim ne güzel oldu. Ha buraya kadar konuşacağım.
Ece bizi çekiyorsun değil mi?
Evet. <laughs> YouTube'a atacağım size.
Telefonum için bir dahasını daha güzel mal oldu buraya. Çek çek. Bilmem ne başlayacağım ha.
Bizi ettik.
Kayınvalidemin çiçeklerini göstereyim dedim size.
Batuhan oynat taşı. Ece öteşileri Ece.
Efendim.
Bak bak o karşıya bir tane büyük açmış önünde çek.
Gösteririm onları da. Biraz karanlık görünüyor. Böyle kayınvalidem çok sever çiçekleri. Bu tabii yapma.
Evet. Ben de buradayım.
<laughs> Şöyle göstereyim hepsini. Evet, Miray da öpücük gönderiyor. Karanlık duruyor. Ben şöyle geçeyim. Şöyle, bu hamsi çiçeği galiba adı. Çiçeklerin çok da adını bilmiyorum ama. Şöyle. Şu çiçeği çok güzel. Böyle. Buraya doğru. Şu ön tarafta bahçe yapıyorlar. Buralarda da yine çiçekleri var. Çocuklar bisiklete biniyor. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar biz de bisiklet sürüyoruz.
Evet, Miray da bisiklet sürüyor.
Göstereyim arkadaşlar.
Evet, Miray da göstersin bisikletini.
Burası açılıyor, kapanıyor.
Buralarda da şöyle bir çiçek var.
Anne dikkat et şimdi ben oradan Bekle. Ben de
Burada incir ağacı var. Ihlamur var şu aşağıda. Dut ağacı var. <clears throat> Taflan var. Bizim orada taflan denir. Şurada taflan ağacı var. Burada kara yemiş diyorlar. Ama bizim orada taflan denir. Şu üst taraflarda da karadut. Karadutlardan var. Burası üzüm asma şeyi.
Arkadaşlar benim bisikletim hızlı gidiyor bu arada.
Üzümler var.
Gibi olabilir. Bisiklet alın ama düşecek gibi olursa buraya basın.
Evet, frene basın. Şimdi kayınvalidemle mutfaktayız. Poğaça hamuru yoğuracağım. Görümcem de gelecek biraz sonra. Poğaça yapacağız, kek falan çayın yanına. Öyle atıştırırız.
Arkadaşlar babaannemle ilk defa poğaça yapıyorum.
Evet.
Bizim evde hep yapardım zaten. Şu e, şey, yumurtaya bakın çok güzel.
Şimdi içinde bunun iki su bardağı süt var, ılık. Bir su bardağı su, bir su bardağı sıvı yağ. İki tane yumurta, birinin sarısını ayırdım üzerine sürmek için. E, tuz var, şeker var. E, şimdi bunu böyle karıştıracağız. Ondan sonra e, alım durumuna göre un ilave edeceğim. Şimdi biz yoğuralım. Ondan sonra tekrar çekerim. üç bardak ekledim. Bu dördüncü bardak. Beşinci bardak. Kıvamına göre ayarlayacağız. Çok katı hamur olmayacak. Yoğur bakalım Miray Hanım.
Yoğuruyorum. Arkadaşlar böyle yoğuruyorum.
Bir bardak daha ekleyeyim.
Hamur olma haline geliyor arkadaşlar.
Altı bardak oldu. Yedinci bardak.
Pamuk gibi.
Hadi yoğur aşkım.
Arkadaşlar pek karıştırmıyorsunuz. Hep böyle yapıyor arkadaşlar.
Evet, yanlardaki unları da al.
Hı.
Evet, Miray Hanım yoğurdu. Şimdi yoruldu. Ben devraldım. E, hamurumuz oldu. Şöyle e, çok sert bir hamur olmayacak. Yumuşak bir hamur olacak şöyle kıvamı.
Hamur olacak.
E, sekiz buçuk dokuz bardağa yakın koyduk. Hani o hamurun kıvamına göre ayarlarsınız. Yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, bardağın büyüklüğü, küçüklüğü etkileyebiliyor. Hani ona göre yoğururken ayarlarsınız. Kıvam tam bu şekilde olacak. Şimdi bunu mayalanması için bir kenara alacağız. Daha sonra şekil vereceğiz. Poğaçamızın hamurunu yoğurduk. Şimdi kekimizi de çırptık. Bu sefer limonlu kek yaptık. Keklerde genelde böyle kabarsın diye çok beklenir. Ama ben mesela böyle kalıp olmayan kekte e, şeyi çok severim. Ha, daha ince olsun. Hani kıtır kıtır gibi o şekilde daha çok severim. Kenarları özellikle de yemesini severim. Ha, kalıpta kabarınca hoşuma gidiyor ama bu, bu tür keklerde de millet hani kabarsın ister. Ben kabarmasın isteyenlerdenim. Evet, şimdi kekimizi fırına verelim. Ben şunu yapacağım çünkü yapıyorum yani. Elim temiz zaten. Şimdi kamera var diye kameraları oynamaya gerek yok yani. Bunu yapıyoruz. Çünkü mutfaktayız. El lezzeti deniyor. Evet, şimdi kekimizi fırına verelim. Kekimiz pişsin. yüz seksen derecede oluyor. Kekimiz pişince görüşürüz tekrar. Hamurumuzun mayası çok güzel geldi. Biraz sonra yapmaya başlarım. Burada da Miray Hanım patates kızartması istedi. Şimdi ona patates kızartıyoruz.
İki tane yiyorum.
Evet. Evet, kapama işlemine başladım. Şimdi hamurumuzu evet kapatma işlemine başladık.
Ben onu
Şu kadar böyle alıyorum hamurdan, biraz daha küçük alayım. Çünkü mayalı olduğu için kabaracak daha fazla. Şu şekilde elimizle açıyoruz. Buradan.
Yani illa konuşacak mısın ha?
He?
İlla konuşacak mı yani?
Evet, peynirimizi koyuyoruz. Sonra üzerine şu şekilde koyup açılmasın diye ağzı şöyle bastırıyoruz güzelce. Şurayı da şöyle yapıp bu şekilde tepsimize koyuyoruz. Ben bu şekilde yapayım. Sonra üzerine yumurta sarısı sürüp fırına veriyoruz. Pişince gösteririm.
Bunu da yaptım öyle.
Evet, poğaçalarımız oldu. Yumurta sarılarını sürdük. Şunlara sürmedik çünkü kayınvalidem sevmiyor.
Hoş geldin.
Bir tepsisinde böyle pizza poğaça şeklinde yaptım.
Ben bir tane yedim arkadaşlar.
Öbürleri fırında pişiyor. Kabardılar güzel. Bunlar da bu şekilde. Keki de göstereyim. Miray Hanım tadım testi yapıyor.
Arkadaşlar ben bir tane yedim kekten.
Güzel olmuş mu arkadaşlar?
Hala yiyorum.
Beğendin mi?
Ben böyle yiyorum. Au. Bilemedim. Yiyorum.
Evet, poğaçalar pişti. Şunlar yumurtasız olanlar. Kayınvalidem demiştim yumurtalı sevmiyor. Bu şekilde güzelce piştiler.